Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün yine bir çanta çalışması yapacağız. Kağıt ip, jüt iple yapılabilecek bir çanta. Bakın şöyle göstereyim. Sapı. Çok da kolay bir yapımı var. Daha farklı renklerde kullanabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil tuşunu da aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden haberiniz olur. Evet, hemen çantamızın yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, Fantezi İplik ilmek markasının bu şekilde bir ip kullanacağım. Buna uygun da 4,5 milimetrelik tığ kullanacağım. Evet, 24 zincir çekerek başlayacağız. Şöyle sıkıştırıyorum. Buradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 24 tane zincir çekelim. Evet, 24 tane zincirimizi çektik. Bakın bu şekilde. Biraz geri çeviriyoruz ve buradaki noktalara batıyoruz. Hemen yanında devam edip sık iğneler yapıyoruz. Bir, aynı noktaya bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Buradan devam ediyoruz. Sonda bir tane zincir kalacak şekilde sıradan sık iğneler yapıyoruz. Evet, bakın. Burada sonda bir tane zincir kalacak şekilde sık iğneler yapalım. Evet, bakın sonda bir tane kaldı. Buraya 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Hemen karşıdan sık iğnelere devam ediyoruz. Sıradan aynı işlemi karşı tarafta da yapmış oluyoruz.
Evet. Buraya kadar. Karşı tarafı da sık iğne yapalım. Evet bakın. Şimdi burada başlarken çift sık iğne yapmıştık. İki tane var. Bir tane de şimdi son yapıyoruz. Bakın. Buraya birleştiriyoruz. Evet. Hemen buraya birleştiriyoruz. Bu şekilde. Bir zincir çekiyoruz. Hemen dibine bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve alttaki bütün sık iğnelerin üzerine dönüşler de dahil tüm sırayı sık iğne dönüyoruz. Bu şekilde. Alttaki sık iğnelerin üzerine sık iğneler yapıyoruz. Bu şekilde. Evet bakın. Etrafını köşede dahil buraya kadar sık iğne dönelim. Evet bakın. Başladığımız noktaya kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Hemen dibine bakın. Aynı noktaya dibine bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Yine işaretimizi koyalım. Biraz önce söylememiştim ama işaret koymak zorunda da değilsiniz. Ama koyunca tabii daha rahat çalışılıyor. Şöyle şuradan. Bu sırayı da yine alttaki sıra gibi sık iğne ile dolanacağız. Alttaki yaptığımız sık iğnelerin üzerine yine sık iğneler yapacağız. Evet. Bu sırayı da yine etrafını sık iğne örelim. Evet. Yine buraya kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Evet, bu şekilde.
Şimdi modeli geçeceğiz. Burada 2 zincir çekiyoruz. 1, 2 zincir. Üstüne alıp bakın buradan 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirimize tığımızı batırıp bu şekilde bekliyoruz. Bunu biraz uzatıyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde toplamıyoruz. İki defa daha aynı noktaya batacağız. Şimdi buradan üstüne alıp aynı noktaya batıp çekiyoruz. Bakın uzatıyoruz yine. Yine üstüne alıp son yapıyoruz. Çekiyoruz bakın. Şimdi bu hepsini tek seferde çekeceğiz. Bu çektiğimiz zincir de dahil. Bakın bu şekilde. Ve 3 tane daha zincir çekiyoruz arada. 1, 2, 3. Bakın. Şimdi buraya yine aynı noktaya 2 tane daha bu şekilde fıstık yapacağız. Üstüne alıp hemen bakın aynı noktaya batıyoruz. Yine çekiyoruz böyle. Üstüne alıp batıyoruz, çekiyoruz. Bu 2 oldu. Üstüne alıp batıp çekiyoruz. Bakın bu da 3. Hepsini tek seferde çıkaracağız içinden. Bu şekilde şundan da İkincisini yaptık. Yine araya 3 zincir. 1, 2, 3. Bir tane daha aynı noktaya. Üstüne alıp şöyle tutabiliriz. Batıyoruz ve çekiyoruz iyice. Uzatıyoruz. Yine üstüne alıp bir tane daha batıp çekiyoruz. Üstüne alıyoruz. Yine batıyoruz ve çekiyoruz. Hepsini tek seferde çıkarıyoruz. Bakın. Evet. Burada bir zincir çekiyoruz toplamak için. Şimdi üstüne alıp zincir çekmeden 1, 2, 3, 4. zincire ikili trabzan yapıyoruz bir tane. Bu şekilde. Bakın. Evet. Şimdi yine bu işlemden yapacağız.
Üstüne alıp dördüncüye 1, 2, 3, 4. Dördüncüye yine batıyoruz ve çekiyoruz. Bekletiyoruz bu şekilde. Uzun alıyoruz. Tekrar aynı noktaya çekiyoruz. 3 defa yapacağız bunu. Bu 2 oldu. Şimdi 3'ü yapıyoruz. Bakın. Hepsini tek seferde çıkarıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Bakın bunu yapmış olduk. Şimdi bunu yapacağız. Üstüne alıp yine aynı noktaya batıyoruz. Çekiyoruz iyice şöyle. Üstüne alıp bir kere daha batıyoruz. Üstüne alıp bir kere daha batıyoruz. 3 tane battık. Hepsini tek seferde çıkarıp şu biraz zorlayabiliyor. 3 tane daha zincir. 1, 2, 3. Bakın. Bir tane daha yapacağız şunu. Üstüne alıp aynı noktaya batıyoruz. Çekiyoruz. 1, 2, 3. Hepsini tek seferde çıkıp bir zincir. Şuradaki işlemi devam ediyoruz. Üstüne alıp hemen yanından 1, 2, 3, 4. Dördüncü noktaya şöyle biraz çekiştirelim. Bir tane ikili trabzan. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun etrafını aynen bu gösterdiğim şekilde dolanacağız. Yani bir 4 atlayacağız. Mesela şu an 4 atladık. 4 tane sonra yine aynı model koyacağız. 4 atlayacağız. 4 tane sonra model koyacağız. Bu şekilde etrafını döneceğiz. Yani karşıda da bunlardan yapmış olacağız. Etrafını aynen bu iki şekilde gösterdiğim şekilde örelim arkadaşlar. Evet. Bakın buradaki zincirin hemen üstüne kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Bu şekilde oluyor. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Şimdi tekrar bu modeli koyabilmemiz için bu şekilde üzerlerini bir sıra sık iğne geçeceğiz. Bakın 3 tane zincirle başlıyoruz. Bakın bu gördüğümüz ilk boşluğa 2 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2. Bir tane zincir çekiyoruz. Diğer boşluğa 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bakın üstüne alıp buradaki alttaki bakın aralardaki trabzanı bir tane ikili trabzan yapıyoruz üstüne yine. Bakın bu şekilde üstüne yapmış olduk. Devam ediyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi buradaki boşluğa geldik. 2 tane sık iğne yapıyoruz. Aralarda birer zincir çekiyoruz. Bir başlarken 3 tane çektik. Yine bir zincir. Diğer boşluğa 2 tane sık iğne. Bir zincir. Bakın. Altta ikili trabzan yapmıştık. Ona da bir tane üstüne ikili trabzan yapıyoruz. Evet. Bakın. Bu şekilde gösterdiğim şekilde etrafını sık iğnelerle örelim. Evet. Burada bir zincir çekiyoruz. Hemen şu karşıdaki zincirden kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Bakın. Şimdi tekrar bu modeli koyacağız. İki zincir çekiyoruz. Şimdi daha kolay artık. Üstüne alıp bakın zaten bu altta yaptığımız fıstıklar var. Bu ortadakinin üstüne yine çekip bekliyoruz. 1, 2, hepsini tek seferde çıkarıyoruz. Arada 3 zincir, 1, 2, 3, üstüne alıp aynı noktaya batıp çekiyoruz. 1, 2, 3, hepsini çıkarıyoruz. Bir tane daha yapacağız. 1, 3 zincir, 1, 2, 3 üstüne alıp yine aynı noktaya aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3. Hepsini çekiyoruz. Şuradan da bir zincir. Bakın. Şimdi bir zincir çekip bakın bu ortada altta ikili trabzan yapmıştık ya. Yine onun üstüne ikili trabzan yapıp devam ediyoruz. Bir, iki defa da çıkarıyoruz. Tekrar aynı işlemi buradaki fıstığın üstüne yapacağız. Evet arkadaşlar, artık bundan sonra yapacağımız işlem bu. Bu çiçeklerden, çiçek diyorum artık, 6 tane yapacağız. 1, ikinciye başladık. 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda bu alttan saydığınızda bu çiçekler 6 tane olacak. Araları da zaten çiçekten sonra burayı da yapmayı göstermiştim. Çiçeği yapıp araya sık iğneler yapacağız. Üstüne çiçek. Bu şekilde bu çiçekler toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane olana kadar aynı gösterdiğim şekilde örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ördüm. Şimdi bu araya sık iğneler yapıyorduk ki tekrar bunu yapabilmemiz için, modeli koyabilmemiz için. Bir sırada ondan geçtim. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bakın bu şekilde. Ve sık iğne yapmaya devam edeceğiz. Şunu birazcık. Bir zincir. Hemen bakın dibinden batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Alttaki sık iğne gördüğümüz yerlere de sık iğneye devam. Bu şekilde. Evet.
Alttaki sık iğnelerin üzerine sık iğne yaparak dolanalım. Evet, bir sıra geçtik. Başladığımız yerden kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine aynı noktaya bir tane sık iğne ve altta yaptığımız sık iğnelerin üzerine yine sık iğne. Yani bir tur daha döneceğiz bu şekilde. Evet, bakın. Bu şekilde bir tur daha örelim. Evet, bakın iki sıra bu şekilde geçtik. Şimdi 160 tane zincir çekeceğiz şey için, sapı için. Bu şekilde zincirlerimizi çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 160 tane zincir çekelim. Evet. 160 tane zincirimizi çektik. Bakın tam şu yanda hizalıyoruz ve bunu buraya bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, çantamız bitti. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.